Modelimiz T C U S dört yüz modelimizin paket açılımını yapıyoruz. Bakalım resimde görüldüğü gibi çıkacak mı? Kargomuz kısa bir sürede geldi. Paketleme ekstra özel bir şey yok. Sadece kendi kutusuna gönderilmiş vaziyette. Uzun araştırmalar sonucunda buna ulaştık. Birçok teknik e, analizler yaptık. Ardından tabii fiyat derecelendirmesi de yaptık. En ideal, en uygun bu modeli bulduk. Bunu almaya karar verdik. Bakalım. Şöyle evet, garanti belgelerimiz en üstte konmuş. Sonra ne, neyimiz var? Evet. Zımpara var. Sonra evet, açılı ayarlamalar. Evet, kartonu çıkardığımız zaman köpüğümüzü karşımıza makinenin kendisi direkt çıkıyor. <clears throat> Yine zımpara koruması, yine alt tahtası ölçeklendirme için. Evet, bağlantı aparatları bağlantı için. Yine anahtar takımlarımız içerisinde şöyle alıyoruz ve makinemizi yerleştiriyoruz. Makinemiz, taşlama cihazımız şöyle görüldüğü üzere. Evet. Gayet kibar. Yaklaşık ağırlığımız on altı kilogram. Evet. Hazır zaten. Kurulu bir şekilde ekstra herhalde e, bir kurulum ya da şey yok. Sadece şuradaki evet bu bölüme biraz önceki başlığı yerleştireceğiz. Evet, kurulum yani gerektiren bir şey değil. Çok fazla e, ekstra aparatı yok. Zaten ana gövdesi hazır geliyor. Sadece gelen burada e, açılı yine zımpara, disk zımpara için altlık var ve disk zımparamız hazır zaten. Bunda yeri de belli. Takılacak olan yeri de belli. Bant zımparamız da üzerinde geliyor. Yedeği yok bu arada tabii. Einhell e, modelimiz T C U S dört yüz modeli. Evet, fena değil. Dedim on altı kilogramlık Bir cihaz. Gayet kibar ve hoş görünüyor. E, araştırmalarımızdan sonra buna karar kıldık ve e, gayet de güzel, hoşuma gitti yani.